Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün sizlere Schar Mix B Bread ile nefis bir profiterol hazırlıyorum. Tarifimiz 3 aşamadan oluşacak. İlk aşamamız olan hamuruyla gelin hemen başlayalım. Tenceremin içerisine ilk olarak suyumu ilave ediyorum. Ardından tereyağını ekliyorum ve içerisine bir tutam da tuz ekleyip tereyağının erimesini bekliyorum. Tereyağımız iyice eridi, hafif de kaynamaya başladı. Şimdi ise glutensiz tariflerimizin olmazsa olmazı Schar Mix B Bread'i kullanacağız. Bu arada evde yaptığınız tüm glutensiz tariflerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. %100 mükemmel sonuç elde edeceğinizden eminim. Şimdi içerisine yaklaşık 100 gram kadar Schar Mix B Bread ilave edeceğiz. Hamurumuz güzelce toplandı. Artık ocaktan alabiliriz. Biraz ılıdıktan sonra içerisine yumurtaları kıracağız ki yumurtalar içerisinde pişmesin diye. Kolayca soğuması için şöyle genişçe bir kabımın içerisine aktarıyorum. Ve bu şekilde soğumaya bırakabiliriz hamurumuzu. Bir ara sıra böyle bir karıştırmak yeterli olacaktır. Biz de o sırada kremamızı hazırlayalım. Kremamız için burada yarım litre sütüm var. Onun yarısını tenceremin içerisine ilave ediyorum. Yarısını da çırpma kabımın içerisine alıyorum. Sütüm bir yandan ısınırken diğer yandan da bu sütümün içerisine şekerimi ekliyorum. Ardından nişastamı ilave ediyorum. Bu arada tüm kullandığımız ürünlerin hepsi glutensiz. Üzerine biraz vanilya ekliyorum. Ve burada 3 adet yumurta sarısı vardı. Onları da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Isınan sütümüzün içerisine karışımımızı yavaş yavaş ilave ediyoruz. O sırada da devamlı iyice karıştırıyoruz. Kremamızı kısık ateşte devamlı karıştırarak çok güzel bir kıvama getirdik. Şimdi ise hem güzel bir parlaklık vermesi hem de güzel bir lezzet katması için tereyağı ekliyoruz içerisine. Tereyağını eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra ocaktan alacağız. Başka bir kaba alıp tamamen soğumaya bırakacağız. Kremamız soğurken kremamızın üzerinin kabuk tutmaması için streç filmle iyice kapatıyoruz. Streç filmin tamamen temas etmesi lazım ki üzeri kabuk tutmasın. Hamurumuz iyice ılıdı. Ilıdıktan sonra içerisine yumurtalarımızı tek tek ilave edip güzelce karıştırıyoruz.
Evet, hamurumuzun kıvamı tam istediğimiz gibi oldu. Bakın hemen şöyle kıvamını da size göstereyim ve artık sıkma torbasına alıp fırın tepsimize sıkabiliriz. Hamurumun üzerlerini düzlemek için parmağımı suyun içerisine batırıyorum ve üzerlerini bu şekilde düzlüyorum. Artık fırına gitmeye hazırız. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Çikolata sosumuz için sos tenceremin içerisine önce kremamı ekliyorum. Ardından kremamı burada hafifçe ılıtıyorum. Ve daha sonra da çikolatalarımı içerisine ekliyorum. Eritene kadar kısık ateşte devamlı karıştırıyorum. Şimdi çikolata sosumuz hazır, profiterol hamurlarımız hazır. Kremamızı da dolaptan çıkardık. Kremamızı kullanmadan önce mikserle yaklaşık 3-4 dakika boyunca çırpıyoruz. Kremamı sıkma torbamın içerisine aldım. Artık profiterollerimin iç kısmını doldurabilirim kremayla. Evet, profiterollerimiz artık servise hazır. Üzerine bolca çikolata sosu dökebiliriz. Schar Mix B Bread ile sizlere nefis profiterol hazırladım. Birbirinden lezzetli içerikler ve tarifler için de Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Afiyet olsun.